Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Adopt Me oynayacağız ve bugün <coughs> hastayım biraz da ya. Evet, bugün Roblox Adopt Me oynayacağız ve Adopt Me'de fakirim ben, gerçekten çok fakirim. Şuna bakın. Niye fakirim ki ben? Robux'um yok çünkü. <coughs> YouTube'da yeni video paylaşıyorum şu an. Ve benim arkadaşlarım 2000 tane. Yok lan, abarttım. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like at, abone ol, bildirimleri aç. <coughs> Size bir tane karakter göstereceğim. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu bok gibi yani. Ben bunu sevmiyorum. <coughs> Bir tane karakter göstereceğim. Nasıl olduğunu iyi bakacaksınız. Güzel mi değil mi? Bu da değil. Ben size göstereceğim. <coughs> Bu da değil. Ha işte bu. Bu nasıl? Nasıl gençler? İyi mi? Ya iyi derseniz yani yorumlara like atıp abone olursunuz. Yorumlara da yazarsınız da. <coughs> Benim favori karakterlerimden birisi bu zaten. Bunu yaptım sabah ben. Ben bir tane daha karakter yapacağım hemen hızlıca. Hemen yapıp geleyim ben. Video uzun olmasın. Evet gençler, şu anda yeni karakterimi yaptım ve size evimi göstereceğim. <coughs> Şimdiki evim nasıl? 9 liram var. Çok fakirim. Yani ben para biriktirdim. <coughs> Hangi eve aldım sizce? Ya bilenler olmuştur yani. Herkes bilmiştir. Ben uyduruyorum. Gelir şimdi, biraz bekleyelim de zaman zamana. Dur bir reset çekeyim. Bazen böyle olabiliyor çünkü. <coughs> Şimdi exit home diyeyim. Exit home. Yani evden çık gibi. Ya abi hala aynısı. Dur bir dakika, bir tanesine istek atacağım, inşallah kabul eder. Şunu istek attım. Bunu attım. Birisi kabul etsin çünkü çok lazım bana. <coughs> Bu kabul et. Aa, hah, kabul etti bir tanesi. Mecburdum yani. Blake hangi? Bu kim lan?
<coughs> Arkadaşlar ben size iki tane YouTuber önereceğim. Roblox oynuyor. Bilenler vardır. Dur bir gerizekalı telefon. Şimdi iki tane YouTuber önereceğim. İkisi de çok güzel yani. Ben ikisini de izliyorum. Birisi At Kafası, ikincisi Geldi Başkan. Bunları izleyebilirsiniz yani. Bunlar Roblox oynuyor ikisi de. At Kafası zaten bilenler vardır. Geldi Başkan'ı da bilenler de vardır. İkisi de çok komik, biliyor musunuz? En çok At Kafası komik değil mi? At Kafası YT. Geldi Başkan. <coughs> Benim bir tane kuzen var, bu ikisini izliyor. Ya Geldi Başkan ya At Kafası, seçiyor bir tanesini izliyor. Şimdi biz amacımız ne? Biz Adopt Me'ye neden girdik? <coughs> Biz Adopt Me'de ne yapacağız şimdi? Hakikaten ben ne yapacaktım ya? Unuttum, yemin ediyorum unuttum ya. <coughs> Benim petim hiç yok ya. <coughs> Sadece bu oyunu bilmeyenler için göstermek istedim ben. Hiçbir şey yapmayacaktım. <coughs> İlk başladığınızda arkadaşlar size şöyle bir mavi şey getirecek. Şöyle çekeyim. Burada yüz tipleri falan var. Şuraya yeşile bak, şuradaki yeşile basıyorsunuz. Dur şu gitsin. Git lan. Şuradaki yeşile basıyorsunuz. Bunlar çünkü Robux'lu. Buradakiler Robux'lu. Şu bedava bak. Şuraya basıyorsunuz. General var ya. Yani oraya basıyorsunuz. Burada hepsi de bedava. Ben şu an şunu seçtim. Nerede o? Şunu seçtim ben şu an. Şu. Şunu seçtim bak, öyle değil. Şöyle göstereyim. Ben şunu seçtim. Şurada işte ben bunu seçtim. <coughs> Yani bunlar bedava yani. Bunları söyleyeyim ben. Adopt Me'ye ilk defa, Roblox ilk defa yükleyenler bu oyunu sevebilir yani. Oynayabilir yani. Ondan dedim. <coughs> Oğlum yuh, 5 dakika olmuş lan. Zaten annem de pazara gitti. Neredeki pazarda bilmiyorum da. Evde yalnız başımayım. Korkuyorum. <coughs> Bir de saat kaç? Saat gece amına koyayım bir de. Şaka yaptım lan. Saat öğlen 12 yok lan. 12 13.50. Saat 13.50 şu an. 13.50. Korkuyorum ama evde tek başımayım. Yani Adopt Me ona lan. Oğlum bu yeni mi geldi lan? Bir sal beni. Bu yeni mi geldi lan? Ne yazıyor lan orada? Bak pezevenkler üstüne çık. Lan nasıl çıktınız siz oraya? Dur ben arkadaşlar size şöyle göstereyim. Bakın pezevenkler nasıl çıkmışlar. Bak ejderha falan var ya. Ne yazıyor okuyun bakalım. İngilizce bilenler okusun bakayım.
Bu galiba bu saniye geçtikten sonra, bu süre geçtikten sonra pet verecekmiş. Egg yani yumurta pet verecekmiş. Egg yazıyor. Ben yumurta olduğundan anladım. Okey diyor lan. Ne yapıyorsun oğlum? Tamam demek istiyor. <coughs> Yalnız bir şey soracağım. Bunlar Adopt Me'ye yeni mi geldi yoksa bunlar çıktılar mı? Trade atılıyorsa büyük ihtimal yeni çıkmışlar. Yok, trade falan atılmıyor. Bunlar galiba Adopt Me'nin yapımcısı diyecektim. Ne malı lan? Ne malı lan? Sen Galatasaray'a mal mı dedin? Kafanı gözünü sikerim seni. Bu arada arkadaşlar <coughs> sadece ben bu videoyu Galatasaraylılar için çekiyorum. Ben de Galatasaray'ım zaten. <coughs> Şaka yaptım lan. Fenerbahçe de izleyebilir. Beşiktaş da izleyebilir. Galatasaray da izleyebilir. Yani ben bu videoyu kafama göre çekmiyorum arkadaşlar. Like alayım diye çekiyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.